30 Mart'ta yapılacak yerel seçimler nedeniyle siyasi partilerde hareketlilik başladı. Belediye başkan adayları sahaya inerek çalışmalarını hızlandırdı. Partilerin aday listelerini en geç 18 Şubat günü teslim etmelerinin ardından partiler arasındaki yarış daha da hareketlenecek. Belediye Başkanı Hamdi Sedefçi'nin yanı sıra AK Parti, CHP, MHP, Saadet Partisi ve diğer partilerin adayları çalışmalarını bugünlerde daha da yoğunlaştırdı. Peki adayların çalışmaları vatandaşları ne şekilde etkiliyor? İşte Edirnelilerin görüşleri.
Vallahi ben belediye şeylerine pek anlamam siyasetten ama Recep Gürkan'ın adaylığı yanlış yani bu şeyde, bu seçimlerde yani. Çünkü yani halk ona fazla oy vereceğine, bu ne demektir? AK Parti adayına altın tepside adaylığı yani seçimi sunmak demektir yani, yanlıştır. Hizmet tabii bekliyorsun ya. Edirne'de bir raylı sistem niye olmasın? Mesela binaların altında otoparklar yok. Bunlar yapılsın. Hizmet çok bekliyorsunuz. Etkiler insanları yani.
Vallahi şu an hiçbir durum göremedik yani şu an seçim çalışmalarıyla ilgili bir kimse gelmedi yani. Bir durum bilmiyoruz.
Vallahi arkadaşım herkes kendine çalışır.
Hocam
Ben o kadar söylerim. Herkes kendine çalıştığını kendi bilir. Benim bir soracağım bir şey yok.
başkan
Çalışırsa oy alır. Çalışmazsa oy almaz. Şimdi benim görüşüm o.
Vallahi ben Yıldırım'da oturduğum için bizim Yıldırım'a hiçbir yatırım yapılmadı. Hiç değerli değil bizim mahallemiz çöp. Çok yani gelişmedi. Hiçbir yatırım yapılmadı bizim mahalle. Şehir içi evet çok güzel ama bizim Yıldırım'ı hiç değer verilmedi kenar mahalle olduğu için. Hiç memnun değiliz. Hamdi Sedefçi bizim Yıldırımlıymış kendisi doğma büyüme. Fakat ne bileyim yapmadı yani o konuda.
Daha erken etkileme bir durumu yok ama yavaş yavaş başladılar yani. Az önce Kıyı Caddesi'nde gördüm, çalışmalar devam ediyor. Daha seçim için bir erken, konu erken. Ama soracaksınız hangi partidir, hangi şeydir? Nispi olarak kesin bir aşağı yok yani kazanma şansı. Burada CHP ikiye bölündü. Bir DSP, bir CHP. AK Parti'nin burada Sayın Başkanımızın da güzel doktorla da yıllardır bir merhabamız var. O da güzel, tutumu güzel. İnşallah dilerim değişiklik olur. Yeni bir Edirne'ye bir iktidarın gelmesi daha faydalı olur. Edirne için güzel bir şey yani. Yani şu parti bu parti söylemek ama iktidarın olduğu bir partide Edirne için, geleceği için güzel olur yani. Ben bunu bekliyorum, bunu istiyorum. Ki artı yani vereceğimiz oylar Edirne için. Geleceğin adaylar da belli. Hamdi Sedefçi adaymış. İnşallah hayırlısı olsun. Sayın Milletvekilimiz adaymış. Duyduğumuz, gördüğümüz kadar da hepsini tanıyoruz. Biz de buranın çocuğu olduğumuza göre tanıyoruz yani.
Sedefçiden başkasını tanımam.
Valla ben şimdi 7 tane aday vardı. Yalnız bu 7 adayın ben çalışma şekillerinin hiçbirisini bilmiyorum. Yalnız benim bildiğim tek varsa Sedef, Hamdi Sedefçi'nin bu civarı dolaşıyor. Bana da tesadüf ediyor icabında ondan sonra. O şekilde biliyorum. Ben onu yoksa bilemiyorum başka diğerlerini ben hiç bilmiyorum yani. Onlarla hiç bilgim yok. Bir tek Sedefçi'yi biliyorum ben.
Ya fazla gördüm sayılmaz yani. Sadece Hamdi Sedefçi'ninkilerini gördüm. Diğer adayları pek görmedim.
Ya ben bir vatandaş olarak Edirne'yi ben 40 yıldan bu yana tanıyorum ama şu ana kadar gelmiş geçmiş bir Hamdi Bey biraz bir şeyler yapmaya çalıştı ama Edirne eski Edirne'li içerisinde kendini muhafaza ediyor. Gelecek başkana çok iş düşüyor. Edirne'de çok büyük işlerin yapılması gerek. Mesela dikkatinizi çekmiştir. Üst geçit Edirne'de yok. Vatandaş bekliyor bakın. Üst geçitler bekliyor.
Vardı, yıkıldı.
Üst geçit yoktu maalesef. Burada bizim güneye doğru orada hepsi döner merdivenli, kabinli, en güzel şekilde döner merdivene çıkıyorsunuz. Ama Edirne'de bir vatandaşa hizmet yok. Vatandaşa ben hizmeti görmüyorum. Biz kendimiz bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. İkincisi, affedersin, at pisliklerden Edirne geçilmiyor. At pisliklerden caddelerde görün, ana caddelerde at pisliği. Biz halen Edirne'yi köyden kurtaramadık, bir şehir yaptıramadık. İnşallah gelecek başkana ben 40 maddelik bir şeyler hazırladım. Sayın Valimize de bunu verdim geldiğinde. Götürdüm. Belediye başkanına da aynı şeyler verdim ama işte 2-3 maddenin sağ olsun valimiz camilere güvenliği koydu. Kocamış ağaçları falan kestirdi. Gerçekten hizmet ama şu anda benim istediğim nitelikte, ben 66 yaşında bir insanım. Edirne'de bir hizmet yok.
AK Parti şanslı, çalışmaları olumlu olacak herhalde. Projeleri güzel. Bu dönemde sanırım AK Parti kazanacak.